En garip istek, X-Stock projesinden bahsedebilirim. Hastane ilaç depolama sistemi. Böyle bir ATM, otomat gibi bir makine düşünebilirsiniz. İşte hemşirelerin, doktorların hastalarla entegre olduğu bir sistem. Hastaya doğrudan ilacı sağlıklı bir şekilde götürmesine yarayan bir sistem. Ayrıca maliyetleri kurtaran bir sistem. Hastane depolarında kayıp kaçak oranlarını düşürme açısından ve ayrıca yanlış ilaç olayını ortadan kaldıran bir sistemde. O projede var olduğum için çok gurur duydum. Yani ortalama bir özel hastanenin yıllık 1 milyon dolarlık bir maliyetini kurtaran bir sistem. USB Keylogger diye bir proje teklifi gelmişti. USB takılacak bir bilgisayara klavyesinin logunu tutan bir sistem. İşte müşteri direkt telefonla alınan bir siparişti bu tabii. Bir sorguladığım olmuştu, bu nedir? Yani bunun içeriği nedir falan vesaire. Başarısız bir hikaye oldu. Yapmadım. Yanlış bir teklif olduğu için, çünkü ucu açık bir şeydi. USB Keylogger insanlara bana bayağı bir şey gelmişti. Etik olmayan bir hikaye diye. Ben başladığım zaman 5 tane 6 tane yer vardı yoktu esasında. Bu sebeple belki tercih edebilirler. Ve rakip yoktur. Herkes kendine rakiptir. Kimsenin rakibi yoktur diye de düşünüyorum.